Direksiyon doğru kullanabilmek için pozisyonumuzun da doğru olması lazım. Doğru pozisyonda oturmazsak direksiyonu da sağlıklı çeviremeyiz. Kesin ve net bahsetmiştim size. Yaklaşık bu bir 130 derecelik bir açı olmalı kolda. Bunu da sırt kısmındaki koltuğun sırt kısmıyla ayarlarız. Yani ne çok dik yaparız sırtı gördüğünüz yere. Tekrar söylüyorum, bu yine genelde bayanların yaptığı bir durum. Çok dik yapıyorlar. Koltuğu da çok öne alıyorlar. Bu defa çevirirken gördüğünüz gibi kollarım vücuduma denk geldiği için bu şekilde çevirmek zorunda kalıyorum. Erkek arkadaşlar da arkayı çok yatırıyorlar. Şurada çeker misin arkayı? Arkayı çok yatırıyorlar, uzaklaştırıyorlar. Bu defa yine direksiyonda problem oluyor. Yani çevirirken. Doğru oturuş pozisyonu, oturduğumuz kısım debriyaja rahat basıp çekebileceğimiz bir mesafede olmalı. Sırt kısmımızda direksiyonla el bileklerimizin kesiştiği nokta olmalı. Bu kesiştiği noktayı doğru bulursak sırt olarak direksiyonu da doğru çeviririz arkadaşlar. Evet.